Son zamanlarda garip işaretler mi görüyorsun? Tekrarlayan sayılar, 111, 444, durup dururken gelen ürpertiler, anlamlı rüyalar ya da saatlerin hep aynı dakikada durduğunu fark ettin mi? Bu tesadüf değil. Melekler seninle iletişim kurmaya çalışıyor. Ve bu sefer bu mesaj acil. Bu sadece bir işaret değil, bu bir uyarı. İlahi olan seni uyandırmak istiyor. Ruhunla uyumlanman, doğru zamanı fark etmen için seni dürtüyor. Belki uzun zamandır göz ardı ettin, belki kafanı karıştıran düşüncelerle o sesleri bastırdın ama artık o işaretler yükseliyor. Bu sefer kulak vermezsen, hayatında kaçırmaman gereken çok önemli bir dönemeç olabilir. Bir dur, derin bir nefes al, gözlerini kapat, içindeki sessizliği dinle. Bu mesajın sana ulaşması boşuna değil. İlahi düzenden gelen bir hatırlatma bu, bir uyanış çağrısı. Melekler seni korumak istiyor ama sen de bir adım atmalısın. Farkında olmalısın. Çünkü önünde iki yol var. Biri sisli, yönsüz, diğeri ise ışıkla dolu, rehberlikle aydınlanmış. Hangisine yöneleceğini sen seçeceksin. Evren seni boşuna dürtmüyor. O sayılar, o rüyalar, o tuhaf hisler, hepsi seni bir karar anına hazırlamak için geldi. Belki hayatında farkında bile olmadığın bir sapma oldu. Belki ruhun, zihnin susturduğu o yoldan ayrıldı. İşte şimdi melekler seni geri çağırıyor. Uyan diyorlar. Dinle, hisset, gör. Bu mesaj sana ulaştıysa bilin ki zaman daralıyor. Ruhunun yönünü bulması gerekiyor. Artık beklemek, ertelemek, görmezden gelmek yok. Şu an harekete geçme zamanı. Hislerine güvenme zamanı. İçindeki sesi susturmadan, aksine onunla hizalanma zamanı. Çünkü bu seferki işaret bir dönüm noktası ve senin seçimlerin geleceğini tamamen değiştirebilir. Bu sesi kalbinde hissediyorsan yalnız değilsin. Melekler seni yalnız bırakmadı. Onlar seni hep gördü, hep kolladı ama şimdi senin evet deme vaktin geldi. Bu videoyu izliyorsan bu mesaj sana ait ve belki de ruhun bunu çok uzun zamandır bekliyordu. İçindeki bilgelik artık konuşmak istiyor. Şimdi sadece onu duyma zamanı. Şimdi dur. Evet, tam şu anda. Derin bir nefes al ve etrafındaki sessizliğe kulak ver. Ruhunun ne söylediğini duyabiliyor musun? Bu sadece bir video değil. Bu, senin iç dünyanla kurduğun bir bağlantı. Bu an, sana gönderilmiş bir işaret. Tesadüf değil, şans değil, bu ilahi bir buluşma. Sana bir seçim sunuluyor.
Ya gözlerini kapatıp her şeyi olduğu gibi kabullenecek ve aynı yolda yürümeye devam edeceksin. Ya da bu uyarıyı fark edip içindeki ışığı takip ederek geleceğini şekillendireceksin. Melekler seni bir kavşağa getirdi ve şimdi artık gör diyorlar. Çünkü değişim kapıda. Ve bu kez geç kalırsan hayatın sana ait olmayan bir yöne savrulabilir. Bu çağrı sana hatırlatıyor. Ruhun uyandı ve artık onu susturamazsın. İçindeki huzursuzluk sadece yanlış yolda olduğunu söyleyen nazik bir fısıltıydı. Şimdi ise bu fısıltı yüksek sesle konuşuyor. Melekler sana sadece destek olmakla kalmıyor, aynı zamanda uyarıyor. Gör, hisset, karar ver ve yola çık. Belki de uzun zamandır görmezden geldiğin şeylerle yüzleşme zamanın geldi. Belki korktuğun kararları artık alma zamanın. Çünkü artık ilahi destek seninle. Artık yalnız değilsin. Yeter ki sen mesajı al ve kalbini aç. Evren senin arkanda. Melekler seni taşıyor. Ama ilk adım sana ait. Eğer bu sözleri duyarken kalbinde bir kıpırtı olduysa bu boşuna değil. Ruhun bu uyarıya cevap veriyor. Ve şimdi içinden evet duyuyorum diyorsan, o zaman bunu yüksek sesle dile getir. Şu an aşağıya yorum olarak duyuyorum yaz. Bu senin evrene verdiğin bir onay. İlahi düzene, hazırım, mesajı aldım, yoldayım deyişin. Bu küçük hareket senin büyük dönüşümünün başlangıcı olabilir. Unutma, melekler seni yalnızca rehberlikle kutsamaz. Bazen seni uyandırmak için sarsar. Ve bu video belki de seni kendine getirmek için gönderildi. Şimdi o sesi duy, o mesajı al ve onu bir başkasına da ilet. Çünkü bu mesaj sadece senin için değil, bir başkası da bu işareti bekliyor olabilir. Bir zincirin halkası gibi sen uyanırsan başkaları da uyanacak. Sen ışığı görürsen çevren de aydınlanacak. Bu yüzden bu videoyu bir başkasıyla paylaş. Çünkü melekler hiçbir mesajı boşuna göndermez. Belki de sen birinin ilahi mesajı olacaksın. Bir kıvılcım, bir rehber, bir işaret. Artık biliyorsun ki bu mesaj rastgele karşına çıkmadı. Her şeyin bir nedeni var. Ruhunun derinlerinde zaten hissettiğin bir gerçeği dışarıdan da duyma vaktin geldi. Melekler sessiz dualarına cevap olarak bu mesajı gönderdi. Çünkü seni gördüler. Yorgunluğunu, belirsizliğini, sessiz çırpınışlarını fark ettiler. Ve şimdi yalnız değilsin diyorlar.
Hayatındaki tekrar eden döngüler, göz ardı ettiğin hisler, görmezden geldiğin tesadüfler. Hepsi seni bu noktaya getirdi. Belki zamanında küçük bir işaretti. Belki sadece bir rüya, belki bir cümle. Ama şimdi her şey bir araya geldi ve seni uyandırıyor. Bu uyanış sadece bir fark ediş değil, aynı zamanda bir sorumluluk. Çünkü bir kez fark ettiğinde artık eski gibi davranamazsın. Bilinç açıldığında kapatılmaz. Ruhunun gözleri açıldığında artık karanlığa geri dönemeyeceğini bilirsin. Bu yüzden melekler seni cesaretlendiriyor. Adım at, korkma. Burası senin başlangıç noktan. Gelecek senin bilincinle şekillenecek. Ve bu bilinç artık uyanık. Bu mesajı hissediyorsan sadece izleyip geçme. Gerçekten hisset. Kalbine al. Çünkü bu bir tohum gibi içindeki değişimi başlatabilir. Her farkındalık bir dönüşümün ilk kıvılcımıdır. Bu yüzden bu mesajı bir kenara bırakma. Onu yaşa, onu paylaş, onu büyüt. Etrafında da böyle işaretler gören insanlar var. Belki konuşmaktan çekiniyorlar. Belki onlar da senin gibi ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama sen bu videoyu onlara gönderdiğinde bu işaretin sadece sana değil, onlara da geldiğini fark edecekler. Çünkü ilahi mesajlar zincirleme yayılır, bir ruhtan diğerine. Ve belki de sen onların beklediği köprüsün. Belki bu paylaşım birinin kaderini değiştirecek. Meleklerin niyeti bu. Onlar hep birlikte yükselmemizi ister. Kolektif bilinç bir kişiden başlar. Belki de o kişi sensin. Şimdi düşün, bu mesajı kim duymalı? Hemen şimdi onunla paylaş. Unutma, melekler seni sadece korumakla kalmaz, seni büyütür de. Ve bazen büyüme rahatsız edici olur. Çünkü seni eski benliğinden alır, hak ettiğin yeni haline doğru çeker. Ve işte şimdi bu çekilişi hissediyorsun. Bu titreşim senin içindeki ilahi benliğe ait. Onu bastırma, onu kucakla. İçindeki o güç artık uyandı. Seni bekleyen hayat, korkularınla değil, inancınla şekillenecek. Şimdi kalbini aç. Çünkü meleklerin sesi sadece duymak isteyenlere ulaşır. Ve sen o sesi duydun. Artık her şey çok daha net, değil mi? İçinde bir şeyler yerine oturdu. Bazı sorular cevabını buldu. Çünkü bu mesaj senin içindeki bilgeliği harekete geçirdi. Melekler zaten bildiğin ama bastırdığın gerçeği sana tekrar hatırlattı. Ve şimdi kalbinin bildiği o yolu yürümek için hiçbir bahanen kalmadı. Artık dönüş yok. Artık eski benliğine sığamazsın. Çünkü sen büyüdün, değiştin, uyandın. İlahi olan sana sadece mucizeler vaat etmiyor, aynı zamanda sorumluluk yüklüyor. Bilinçli bir yaşam sürmek kolay değil. Ama en derin tatmin işte orada saklı.
Sen artık sadece yaşayan biri değilsin. Sen uyanmış bir ruhsun. Ve bu fark tüm hayatına yansıyacak. Aldığın her karar, konuştuğun her kelime, yürüdüğün her yol artık başka olacak. Çünkü sen başkasın. Ve bu farklılık bir yük değil, bir armağan. Yalnız yürümek zorunda değilsin. Bu yolda seninle aynı duyguları yaşayan, aynı çağrıyı hisseden ruhlar var. Bu videoyu paylaşmak sadece bir hareket değil, bir davet. Başkalarına da sen de yalnız değilsin deme şeklin. Belki de seninle aynı işaretleri gören ama ne yapacağını bilmeyen birini uyandıracaksın. Ve unutma, her ruhun uyanışı dünyayı biraz daha aydınlatır. Artık son bir adım kaldı. Ruhunla bir anlaşma yapmak. Kalpten, bilinçli, saf bir evet demek. Hazırsan bu videoya iki kez dokun. Bu sadece bir dokunuş değil, bu senin ilahi plana verdiğin cevaptır. Duyuyorum, kabul ediyorum, uyumlanıyorum deyişindir. Ve ardından abone ol. Çünkü bu yolculuk burada bitmiyor. Melekler seni her adımda desteklemeye devam edecek. Bu mesajlar sana ulaşmaya devam edecek. Sen yeter ki açık kal. Hayatın bundan sonrası bilinçli seçimlerle örülecek. Kendi gücünü, rehberliğini ve içsel ışığını kabul ederek yaşayacaksın. Artık tesadüflere değil, sezgilerine güveneceksin. Artık ertelemeye değil, harekete geçmeye odaklanacaksın. Çünkü zaman sensin. Yol sensin, ışık sensin. Melekler seni seviyor, seni izliyorlar, sana fısıldıyorlar. Ve artık sen de o sesi duyuyorsun. Bu mesajı yalnızca izlemekle kalma. Paylaş, beğen, yorum yap ve en önemlisi kalbinle yaşa. Çünkü gerçek mucize, içindeki ilahi sesi duymaya cesaret ettiğinde başlar. Artık biliyorsun, kaderin taşlara kazınmış değil, ruhunun kararıyla şekilleniyor. Ve sen seçimini yaptın. Şimdi yürü. Işığınla, inancınla, cesaretinle. Çünkü sen hazırdın ve zaman işte şimdi geldi.